İyi günler sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Geçen hafta program yapmamıştık ne Devrim'le ne Türker'le. Bu hafta şimdi Devrim'le programı bitirdim. Onu yayınlayacağım. Türker'le de beraberiz. Tekrar tüm ülkenin ve izleyicilerimin Cumhuriyet Bayramlarını kutluyorum. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına şükranlarımla rahmet diliyorum. Ve Türker'le sohbete başlıyoruz. Hoş geldin Türker.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür her şey yolunda. Ben de bu vesileyle bu arada izleyen herkese 29 <laughs> Ekim bayramını kutluyorum. Bizim için çok önemli bir gün bu. Ben henüz daha sosyal medya mesajları yayınlamadım. Ben biraz geç yayınlamayı sevenlerdenim. Çünkü copy paste yapmıyorum. Bir mesajla birlikte <laughs> yayınlıyorum. O yüzden de bekliyorum ama bu vesileyle erkenden kutlamış olayım. Çok önemli bir gün. Herkesin değerini bilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çok net yani. Tartışanları da anlamsız sürüler olarak nitelendiriyorum. Bunu tartışmak kadar saçma sapan, abuk subuk, idealist bir geri zekalılık olamaz diyorum. Bunu da buradan söylemiş olayım. Kimse de alınan varsa da üstüne alınabilir. Bugün bizim bayramımız. Çok önemli bir gün. Ülkece çok önemli bir gün. Herkes de bence bunu sevinçle kutlamalı diye düşünüyorum.
Evet. Bu hafta Türkiye önemliydi. Türkiye'de Türk lirası yeni bir yol ayrımına girdi. Sayın Merkez Bankası Başkanı 9.60 olan dolarda müdahale etmeyeceklerini de açıkladı. Böylece 6 lira ile 6.80 arası kimin müdahale ettiği gene anlaşılamadı. Bu tabii kriptolara kaçan parayı biraz daha şiddetlendirdi mi? Ne hissediyorsun, ne görüyorsun?
Bence zaten TL varlıklara olan yatırımlarda sadece ev ve araba var. Yani insanlar ihtiyaç olan şeyleri alıyorlar. Hadi araba belki ticaret yapıyorlar, alsat yapıyorlar ama evde gerçekten ihtiyacı olan gidip saldırarak alıyor. Çünkü her geçen gün ithal malzemelerin fiyatları yukarı gittiği için özellikle herkes korkuyor. Yarın aynı fiyatları bulamam diye saldırı var. Ama onun haricinde hiçbir yerde hareket yok maalesef. Borsa İstanbul tarafında birazcık kıpırdanmaları görüyorum ki ben TL varlıklarda artık ölü noktalarda olduğumuzu düşünüyorum. Yani bunun da altını ben çok ciddi kötümser olarak nitelendiririm. Bu kriptolar tabii kaçışı bence hızlandırıyor. Çünkü insanların ulaşabileceği, gelir elde edebileceği bir kapı kalmadı. Ya bugün TL ile ne kazanırsınız kazanın yarın yetmiyor konumuna geçmeye başlıyor. Dolayısıyla insanlar dolar kazancı elde etmek istiyorlar artık. Mecburen. Çünkü her uyandığında yeni rekorlarla uyandık. Tabii bunun içinde korku ve panik de oluyor olabilir ama illaki etkisi oldu. Zaten Türk ekosisteminin, Türkiye ekosisteminin kriptolar üzerindeki baskınlığı ve yatırımcı profili yadsınamaz. Çok yüksek bir yatırım oranına sahibiz.
Tabii iki taraflı tetikleme işte bu. Yani hane halkının geliri zayıfladığı için daha yüksek gelir ümidiyle kriptoya saldırıyoruz veya ilgimiz çok olduğu için saldırıyoruz. Hangisi artık ölçümleyemeyiz şu anda onu ama ben ilkinin geçerli olduğunu kanaatindeyim. Dolayısıyla kripto çok olumlu yansıdı. Ama bu hafta bence esas konumuz genelinden ziyade daha önce işlemiş olduğumuz konu olacak gibi geliyor bana. Yani Metaverse kavramı. Hani kripto yatırımcısı bence bu konuları hala bilmiyor. O konuda ben çok emin değilim bildikleri konusunda. Çünkü hala meme coinleri alıyoruz abi. Yani bu Shiba'dır, Doge'dir. Çünkü bunlara Türk yatırımcıların çok fazla yatırım yaptığını biliyorum. Yani o tarafta çok fazla yatırımcı vardı. Şimdi yüzleri çok gülüyordur çünkü Shiba çok fazla bir artış kaydetti. Çılgın rakamlara ulaştı. Tavsiyem şu. Manipülatif hareketlerde arada ezilmeyin. Yani karşılıklı alım satımlarda arada ezilmeyin diyorum. Kar alan varsa bence iyi kar etmiştir. Çünkü çok ciddi bir rakam yükseldi. Bence herkes artık karını alıp realiteye dönsün. Genel trend dünyada orası değil. Bunu özellikle söylemek isterim. Orası birkaç tane aktörün üzerinde oyun oynadığı ve borsaların pompaladığı bir yer. Çünkü yüksek hacimler dönüyor Nasrullah abi. Çok çılgın hacimler dönüyor. Yani borsaların order booklarını kilitliyor. Diğer bütün coinlere akan parayı durduruyor. Herkes oraya gidiyor. Ya bu biraz hapsolma noktasına gidiyor. Yani her şey oraya, herkes oraya hapsoluyor aslında. Bir kısım çok kazanıyor ama yukarıdan alanlar da içeride hapis oluyorlar. Çıkma şansları kalmıyor. Dikkat etmek lazım. Onu özellikle vurgulamak isterim.
Peki, nedir mevzumuz bu hafta?
Abi Metaverse. Metaverse çok önemli bir konu. Neden önemli? Bazıları için hayal gelecektir. Ya gerçeği varken ben ne yapayım sanalını diyecektir. Doğru. Güzel bakış açısı. Ama şöyle bir şey kimse hayal etmiyor bence. Son örnekten yola gideceğim. Senso diye bir coin'den bahsedeceğim. Senso diye bir coin var. Bu Armin van Buuren gibi DJ'lerin, dünyaca ünlü DJ'lerin arkasında olduğu bir organizasyonun coin'i diyelim biz buna. Bu adamların konserleri sanal ortamda yayınlanacak ve Senso sahibiyseniz oraya gidebileceksiniz. David Guetta'lar, Armin van Buuren'lar gibi çok dünyaca ünlü bunlar DJ'ler abi. Şimdi şunu düşünelim. Ben Türkiye'deyim. Adamın konseri yurt dışında. X bir noktada. Ve Euro'yla. Nasıl gideceğim? Gitme ihtimalim çok zayıf. Ne yapıyorum? Bu coin'i alıyorum. Sanal bir gözlük vasıtasıyla sanki oradaymışım gibi konseri izliyorum. Ben bunu deneyimledim. Bu arada çok ciddi bir deneyim. Bence VR gözlüklerde, yani sanal gözlükler, virtual gözlüklerde de müthiş bir patlama getirecek. Dolayısıyla bence buraya biraz insanlar ilgi göstermeliler. Bu kadar kalabalıklaşan dünyada aslında biz globalleştik falan diyoruz ama işte kurdan dolayı globalleşemiyoruz. Yani şimdi Avrupa'daki Avrupalıların hak ettiği şeyler, Amerikalıların hak ettiği, Japon'un hak ettiğini ben alamıyorum ki. Ya ben dünyanın ortasındayım. O adamdaki etkinliklerin hiçbirisine katılamıyorum kurdan dolayı.
Şimdi insanların bazılarına bunu söylemek istiyorum. Yani kur demek çoğu şeyi etkileyen mevzu demek. Kaçırmamak lazım. Yani biz o haklara erişemiyoruz. Bugün Apple'ın yeni çıkardığı cihazlar 50.000 TL civarına geldi Nasrullah abi. Bu bir haktır. Bakın bu bir lüks değil. Çünkü developersanız, bir takım grafik işleri yapan çizimciyseniz o ürünü almanız lazım. Yani geliştirmek için, bir şeyler geliştirmek için. Demek ki bu bir hak artık. Bu bir ihtiyaç. Ama ben elin ABD'lisinin 3000 dolar aldığı şeyi 50.000 TL alıyorsam demek ki ulaşamıyorum abi. Burada bir sıkıntı var. Şimdi böyle bir dünyadan sanal bir dünyaya geçiş. Ne yapıyorum? Erişebildiğim miktarda bir coin'i alıyorum. Bu sadece Sand olmak zorunda değil. Bunun türevleri de var. Çok fazla var. Bugün bir tanesinden bahsedeceğim. O dünyaya adım atıyorum. Hiç bilmediğim bir yere. Sanki oradaymış gibi. Bir tık daha ilerisinden bahsedeceğim. Daha önceki haftalarda aslında biraz bahsettim. Sanal mağazalara almak, sanal katlarda alışverişler yapmak, iki insan olmak. Bir gerçek dünyadaki Türker, bir de sanal dünyadaki Türker. Sanal dünyadaki Türker ne yapar? Özgür. Devlet kavramı yok, polis kavramı yok. Özgür abi. Nasıl bir kişiliğe bürünmek istiyorsa, gerçek hayatta yaşamak isteyip de yaşamadığı ne varsa orada yaşayabiliyor. Çok farklı bir kavram, kabul ediyorum. Bazılarına çok çocuk da gelecektir, onu da kabul ediyorum. Ama bunu yaşayıp göreceğiz. En büyük örneğini vereyim. Facebook dünyanın en büyük sosyal medyası artık Meta. Adı artık Meta. Neden? Çünkü isim değiştirdi ve o dünyaya adım atıyor. Bu dünyanın ne kadar değerli olduğunun farkındalar. Ben hep yayınlarda hatırlıyor musun abi söylemiştim. Facebook'tan hep bahsettim. Biz çeşitli konularda Facebook'u dile getirdik. Ne dedik? Libra ilk çıkaracak coin. Gitti. Diem geldi. Yerine yenisini çıkarıyor. Ve muhtemelen zaten regülasyondan geçecek o Diem. Çünkü onlar da çalıştılar işin üzerinde. Yani işbirliği yaptılar açıkçası devletlerle. Ama o işbirliğini bence tek taraflı yıkabilecek olan tek bir güç var. O da Facebook'un kendisi. Facebook o imajını, o ilk çıkardığı Libra'dan kalan imajını, kullanıcı gizliliklerinden dolayı birazcık kötüleşen imajını Meta'ya çevirerek hem ondan kurtuluyor hem de Metaverse dünyasına adım atmış oluyor. Yani artık Facebook'ta arkadaşlarımızı sadece yazılı olarak görmeyeceğiz. Sanal dünyada onlarla yaptığımız anılarımızla göreceğiz. Müthiş bir şey. Ben size söyleyeyim. Ya bu müthiş bir devrim. Gelecek bunun arkası. O Oculus diye gözlükler var şu anda. En çok onlar satılıyor ama bunun çok hızlı adaptasyonlarını göreceğiz. Tıpkı telefonda ilk çıkanın Nokia olduğu gibi, Ericsson'lar, Nokia'lar olduğu gibi. Sonrasında hemen Samsung'lar işin içine girdi, Sony'ler girdi, Huawei'ler geldi. Büyüdü o iş. Burası da böyle olacak. Rakipleri çoğalacak. Herkes bu sanal dünyayı insanlara entegre etmek için adeta yarışacaklar bence. Peki öncü kim? Öncü kriptolar işte. Hep söylediğimiz konu. Bu taraf bir şeyler öncü olacak. Yani devamında gelirler gelmezler bilmiyoruz. Hala bilmiyoruz. Ama bir şeylere öncü bu taraf. Ne yapıyorlar? Hemen grafiklerle anlatmak istiyorum açıkçası burada. Hemen şöyle bir grafikleri geçeyim. İşte bu Mana. Yani Mana bu sanal dünya ürünlerinden bir tanesinden yapanlardan birisi. Metaverse ürünlerine girenlerden. Hemen bakalım şöyle neler var. Markette en çok artanlar listesi zaten onları hemen görüyor olacağız. Bat'ı saymıyorum. Bat'ın olayı o değil aslında. Hani o ilerliyor bugün ama olayı o değil. AXS oyun içinde sanal dünyası da oluyor. Hep geliştiriyorlar bunlar kendileri, adapte ediyorlar. Ya ben Metaverse yapıyorum diyen kim varsa bugün artıda. Herkes bunu görüyor. Bloktopia mesela. İnanılır gibi değil. Benim tanıttığım projelerden biri olan Seedify'ın halka arzıyla geldi. Şu an itibariyle zannedersem 280 katı falan yaptı abi. Halka arz fiyatından itibaren 280 katı yaptı. Burası halka arz fiyatı değil. Burası halka arz fiyatının da birkaç katı. Ve şu anki fiyatı 0.08'de. İnsanlar da zengin oldular bu arada. Söyleyeyim. Yani halay çeken insanlar görüyorum şu anda. Çünkü 264 katına gitmiş durumda. Peki ne vaat ediyor bunlar? Vaat ettikleri tek şey var abi. Sanal dünyada bir takım geliştirmeler yapmak ve orada yer satın alabiliyorsunuz, parçası olabiliyorsunuz. Bu dünyaya öncülük etmek. Şimdi kripto bu tarafa evrilecek mi? Bence evrilecek. Zaten hatta en kolay kullanılabileceği alan burası. NFT'ler hatırlarsan NFT'ler için mesafeli olduğundan bahsetmiştim. Evet, bir markete bir ilgi getirmişti NFT dünyası. Yani işte sanat ürünlerin dijitalleştirilmesi ya da gerçek dünyadaki ürünlerin tokenize edilmesi konusu çok gündemdeydi ve markete bir hava getirmişti. Kabul ediyorum. Ama buraya kadar. Çünkü orada para kazanıldı. Artık sanal dünyanın gerçek dünyayla ilişkisi kurabilen ürünler yürümeye başlayacak. En büyük örneklerinden bir tanesi Bloktopia. İşte Mana'yı sayabiliriz. Yani daha çok var böyle ürün. Gelecek olanlar var. Yenileri var. Ve bunlar bence birinci seviye ürünler. Henüz daha ikinci seviye ürünlere gelmedik. İkinci seviye ürünler işte Facebook'la beraber gelecek. Yani yeni adıyla Meta ile birlikte gelecek. Kriptoya bu anlamda böyle bakmak lazım biraz. Biraz işler evriliyor. Peki bu Bitcoin'i yok eder mi? Ethereum'u yok eder mi? Hayır. Tabii ki yok etmeyecek. Ama anlamsız şeyler vaat eden, eski finansal düzeni buraya taşıdığını iddia eden, internette yeni olacağım iddiasını taşıyan, saçma sapan hayaller kuranları birçok projesi artık yok olabilmesine gelecek. Çünkü para bir yere doğru akmaya başlıyor ve orası burası. Şimdi ben buradan hemen bir sepeti de şöyle bir yorumlamak isterim. Uzun zamandır çünkü üzerinden geçmiyorduk. Bugün Bat benim her zaman beğendiğim, her türlü alırım dediğim ürün. Henüz daha zirvesinden aşağıda. Bayağı bir aşağıda. Ama bugün güzel bir artışı var. %18 gibi yukarısı var. Bnb mutlaka göz önünde bulundurulması lazım gerekenlerden bir tanesi. Şöyle chart düzelteyim. 501 dolar seviyesinde. Bu adamlarda acayip bir gelişme olacak. Çünkü fona yatırım, fon yapıyorlar kendilerine. Bnb, yani BSC ağı üzerinde gelenlere bir yatırımları var. 1 milyar dolar gibi. Dolayısıyla çok fazla yürüyecek. Bunu göz önünde tutmaya devam edelim. BNB'si olmayan ileride üzülebilir diye düşünüyorum.
Bitcoin'e baktığımızda 60 bin doların üzerindeyiz. Bence 60 bin dolar artık psikolojik bir seviye görevi görüyor. Ama yukarıda yani bu görmüş olduğunuz 62.128 seviyesi yukarı geçilmedikçe çok yeni bir tepe beklemiyorum henüz. Zaten tepeleri hayli hayli geçerek 67 bin dolar civarına kadar gitmişti. Bunu daha önce hep bahsetmiştik. Bitcoin durulmalı ki altcoin'ler hareket etsin demiştik. İşte onu görüyoruz şu anda. Ethereum'da da yeni zirve geldi bu arada. Hep söylüyordum Ethereum'da da yeni bir şey gelmeli diye. O da geldi. Ama şu an henüz başlangıç noktasında diyebiliriz. Çünkü zirveyi yarıp geçmedi. Yani yarıp geçme tabirini kasıtlı olarak kullanıyorum. Çünkü şu an ilgi o tarafa gitmiyor. Para o tarafa gitmiyor. Para altcoin'lerde işte bu Metaverse ürünlerine kaymış durumda. O yüzden kim ne yapsın Ethereum'u şu anda. Kabul. Doğru. Ama yarın gün para tekrar Ethereum'a girecektir. Bunu da atlamamak lazım. Bu arada Mana bizim hani daha önceki şeylere konuştuklarımız ürünlerinden bir tanesi abi. Yani var bizim listemizde. Önde muhtemelen senin de vardır diye düşünüyorum. Marketin şöyle geneline baktığım zaman işte Mana gibi Sand da mesela gidenlerden. Bu Sand da ilgi çekti yürüyenlerden. XRP'de bir beklentim var. Uzun zaman sonra hatırlarsan söylemiştim bunu. XRP artık gidebilir diye. 80'ler civarındaydı. Bayağı bir iyi kalkış yaptı. Yani şu civardan bayağı bir yukarı gitti. 1.20'leri falan gördük ama şu an 1.06'da ama XRP bence iş yapacak. XRP hala insanların bence elinde tutması gereken ürünlerden biri diye düşünüyorum. Her ne kadar mahkemesi hala sonuçlanmamış olsa da. Bu aralar biraz şeye kaymak lazım. Yani Metaverse ile ilgili ne varsa, kim ne ürün çıkarıyorsa biraz ilgilenmek lazım. Ne yapıyor acaba bu adam diye. DeFi ürünlerinde çılgın bir rally son dönemde başladı. O tarafa da ciddi bir para kayışı olduğunu görüyorum. Yani merkeziyetsiz finans ürünlerine. Yasakçı söylemler her geldiğinde merkeziyetsiz finans ürünleri yukarı gitmeye devam eder abi. Neden? Çünkü orada parayı değerlendirebiliyorsunuz. Yani bankaya çekmek yerine o taraftan faiz alabiliyorsunuz. Bir kazanç elde edebiliyorsunuz. O yüzden o tarafta bence gayet güzel ilerleyecektir diye düşünüyorum. Şimdi fiyatlara genel olarak baktığımız zaman ben Bitcoin'de bir çöküş beklemiyorum henüz. Ama bu saatten sonra bir rally de beklemiyorum henüz. Hedef olarak bakarsak 95-100 bin aralığı hakikaten hedef haline geldi teknik anlamda. Ama hani olup olmayacağını kimse bilemeyeceği gibi, yani şöyle bir çanak vardı. Şöyle genişçe bir çanak burası. Hatta şöyle yaparsam belki insanlar daha güzel görebilirler. Çizebiliriz belki orayı. Şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Kabaca geçmeden önceki hali bu. Şu. Şimdi buna bir kulp yapmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum ben. O kulp da burada oluşacaktır diye düşünüyorum. Evet, yampirik bir kulp. Yukarısı var hala yani yeni zirve geldiği için ama biz hani kulpu şöyle bir şey varsaysak, dikkat edelim, varsayıyoruz şu anda.
Şöyle bir şey varsaysak daha henüz zamanı var zirve geçilimi için. Dolayısıyla Bitcoin bu civarda kaldığı müddetçe, yani 50, 58 bin doların altına düşmediği müddetçe altcoin'lerin hepsi rahat her türlü hareketi yaparlar. Zaten herkesin beklentisi bu yöndeydi. Ethereum'da daha yampirik bir yapı söz konusu. Henüz daha kulp bu harekete geçemedi bile. Onu da gösterelim. Şu elimizde bulunsun. Dolayısıyla bence biraz bu Metaverse dünyasına takılmak lazım. Metaverse dünyası bir müddet daha iş görecek. Buradaki şey tabii daha yüksek. Şöyle yapalım. Hemen hemen. Burada daha henüz kulp aşamasına hiç geçilmedi bile. Belki de zirveye bir daha geçip yapacağız. Onu göreceğiz ilerleyen günlerde. Günlük bir chart'a bakıyoruz şu anda. Bugün de pazar günü. Bugün de cuma günü, özür dilerim. Pazar gününden sonra hafta kapanışı yapılacak. Yeni şeye bakacağız. Günleri de karıştırmışım artık.
Benim programım oldu.
Ama <laughs> evet. Hakikaten karıştırıyorum. Bugün normalde cumartesi yapıyorduk, doğru. Şimdi özü şu abi söyleyeceklerimin. Bence şu Metaverse olayını biraz insanlar incelesinler. Aslında bu dünyada, Metaverse dünyasında yazılmış çok fazla kitap, çok fazla ürün var. İlgi çekmediği için belki insanlar bilmiyorlardı ama bazı filmleri yapılmış olan oyunlar, hepsi aslında Metaverse ürünleri bunlar. Galaksiler arası yolculuğu anlatanlar, sanal dünyada çeşitli profiller çizen oyunlar, filmler. Bunlar yavaş yavaş gerçekleşmeye başlıyor. Dolayısıyla bu tarafa yatırım bence iş yapacaktır. Bayağı bir müddet yapacaktır hem de. Yani ben önümüzdeki 1-2 yıl bu tarafın çok hareketli geçeceğine inanıyorum. Özellikle o sanal gözlükler geliştiğinde gözlüksüz bir halde evin bir odasında o sanal dünya yaşayabildiğimizde şöyle bir şey söyleyeyim. Alışveriş yapıyoruz hepimiz internette. Bu çok yüksek bir trend haline geldi. En büyük markadan belki şu an internette Trendyol, oradan örnek vereyim. Trendyol'a hiç bilgisayar, tablet, cep telefonu kullanmadan bir odada, bir ayna karşısında geçip alışveriş yapacağımızı, kendi fotoğrafımızı o anda çekip üzerimize deneyebileceğimizi ve satın alabileceğimizi düşünelim. Biraz hayal gibi geliyor ama buna çok fazla, çok fazla iş var ve Amazon bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Amazon bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Belki ilk defa burada duyduğun için insanlar ya ne diyor bu, uçtu iyice diyecekler falan ama çok yakın zamanda sinyalleri gelecek. Bu ürünlerin hepsi de buna yönelik temeller. Çünkü o dünyada alışverişi imkan kılıyorlar. Ve takası imkan veriyorlar. Dolayısıyla o tarafa biraz yoğunlaşalım. O tarafı anlamaya çalışalım. Çünkü gerçekten öyle bir dünya gelecek ve bence talep çok fazla olacak. Gerçek hayatta kimse alınmasın. Sadece örnek olsun diye söylüyorum. Gerçek hayatta Nusret'te yemek yemek isteyen adam bile Nusret ortamında yaşayabilecek diyebiliriz.
Ama yemeği
Önemli bir konu.
Yemeği yemeyecek ama o ortamı yaşayacak. Ya da konsere gidemeyenler. Yani Ebru Gündeş konserini izlemek isteyip de gidemeyenler parası olmadığı için.
Ya konseri hadi canlı izleyelim tamam da yani Nusret'i niye sanal seyredelim anlamadım yani.
O ortamı birebir orada yaşayabilir. Ya onu çok meşhur olduğu için söyledim şimdi. Onu çok meşhur olduğu için söyledim.
Ya geç Allah aşkına, milletin asabı zaten asap bozucu bir yer.
Aklıma ilk o geldi. <laughs> Tamam. <laughs> Tamam. Konser diyelim. Şimdi o zaman derler ki Ebru Gündeş'i niye örnek verdin? Tarkan varken derler belki de. Bilemem ki yani. Her yerden eleştiri
Ama yani bizimkileri mutlu etmek zor biliyorsun.
Maalesef, maalesef. Onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Bloktopia ürünü 270x'e yakın yaptı. Hala memnun olmayanlar olduğunu duyuyorum. <laughs> Niye bu daha hızlı gitmiyor diye. <laughs> Hakikaten doyamıyoruz bir noktadan sonra. Ama tekraren bir şey uyarayım. Hani böyle heyecanlı heyecanlı anlattık ama bir şey 260-270 kat gidiyorsa bir o kadar da düşebilir. Bunu lütfen kimse unutmasın.
Yok, 260 düşmez.
Dolayısıyla biraz
Yani %50, %70 düşer.
ya şey evet ama yani şöyle şunu demek istiyorum. Yani çok yükseldiği gibi de çok düşebilir.
Yükselirken katlarla yükseliyor da düşerken katlarla düşmüyor.
Rakamsal olarak doğru. Doğru. Kesinlikle katılıyorum. Evet, %100 düştüğü zaman iş bitiyor zaten. Ama yani şunu söyleyeyim.
%100, %100 düşünce sıfır oluyor zaten.
Yani sıfır oluyor, evet. Yok olmuş oluyor. Yani burada yukarı gittiği kadar aşağı marj olduğunda kimse unutmasın. En önemli konu bence çünkü unutuluyor. Şöyle sorular çok karşılaştım. Tesadüfi Shiba aldım. İnanılmaz yükseldi. Buradan satayım mı? Bu soru değil ki artık. Ya bu soru olmaktan çıkmış. Yani %98 milyon mu ne kazanç oranı?
İşte 8 bin doları 5.7 milyar dolar olmuş.
Ya 1000 dolarlık alan adamın
Bir şey soracağım sana.
evet.
Mesela Elon Musk herhalde 8 bin dolar yatırmamıştır. Elon Musk ne kadarlık Shiba sahibi olabilir?
Hiç yok diyor. Hiç yok diyor. Bende hiç yok diyor.
Ama
Hiç Shiba sahibi değilim diyor.
mümkün değil ama.
Ya değil ama öyle diyor. Ya söylem bu. Kendi değildir de arkadaşının üzerine cüzdanı vardır mesela.
Şimdi yani adam hiç değilse bir 50 bin dolar almıştır yani. Ya 50 milyon demiyorum.
Allah o kadar dilinden düşürmüyor ki. Bu meme coinleri bence almıştır yani. Almaması zaten anormal olurdu. Yani benim Shiba'mın olmaması çok normal de her gün yatıp kalkıp da köpek resimleri atan bir adamın Shiba'sının olmaması anormal kaçar zaten. Benim zaten alerjim var. Benim olmadığını herkes biliyor. T zamanında ilk çıktığı zamanlar Doge almıştım. İşte senle de ilk yayına ilk başladığımızda almıştım.
Sen de anlıyorum diye geziyorsun yani.
Ya bir de böyle bir şey oluştu. Evet haklısın abi. Kesinlikle doğru. Buradan özür dileyim herkesten.
Yani bize de aldırmadın.
Ya,
Bize de aldırmadın. O kadar kızgınım ki. Yani bana 8 bin dolarlık aldırabilirdin.
evet. Herkes haklı burada.
Evet abi. Haklısın. İnanılmaz bir şey bu öngörüsüzlük örneği. <laughs> Gerçekten utanıyorum. <laughs> Nasıl böyle bir hataya düştüm diye. Özür dilerim. Hakikaten ben bu kadar çok gideceğini tahmin etmemiştim. Neyse, belki Metaverse tarafında telafi ederiz. Belki o tarafta bir şeyler olur. En azından ben içimin rahat olduğu coinlere yatırım yapmayı seviyorum. O tarafta Elon Musk tweet attı diye para kazanmasam da olur yani. Onu çok da umursamıyorum açıkçası. Çünkü bugün öyle tweet atan yarın başka bir gün başka tweet atabilir.
Atıyor zaten adam. Ya adam şimdi 4 milyar dolarlık Hertz'e araba sattım dedi.
Atıyor, sürekli atıyor, hiç durmuyor.
Biraz evvel konuştuk devrimle. 120 milyar dolar Tesla yukarı gitti. Bütün araba 4 milyar dolar.
Evet.
Ve
Yani kaldıraç etkisi hemen.
Hertz'in alıp alamayacağı da belli değil. Parası var mı yok mu belli değil. Çünkü Chapter 11'daydı o.
Ya işte abi yani ama kaldıraç etkisi ne var?
Ama dünya soytarılığa doğru gidiyor.
Yani bir küçük bir gidiyor. Gidiyor. Devrim dediklerine çok haklı. Çok doğru noktalara parmak basıyor. O çöküşü ben de bekliyorum bu arada. Dünyada. O çöküş gelecek bir gün. Tek sorun öncü olduğu için devrim şu anda. İlk dile getirenlerden olduğu için herkes onun zamanlamasını merak edip sabredemiyor. Ben de şimdi mesela Metaverse diyorum. Bu hemen bugünden yarına bir konu değil. Yani hani yarın hayatımıza girecek şeylerden bahsetmiyoruz. Dolayısıyla belki bir müddet sonra beni de taşa tutacaklar.
O zamanlama her şeydir biliyorsun. Arada yediğin küfürler kalır.
Maalesef abi. Şimdi mesela bu Metaverse ürünleri yarın bir gün düzeltme yapacaklar. İlla ki yapacaklar. Düzeltmede bu sefer herkes beni taşıyacak. Sen Metaverse dedin bak gitmiyor bunlar diyecekler. Ama 2-3 yıl sonra herkes diyecek ki bir tane Deli Türker vardı. Nerede ya o diyecekler. Böyle Metaverse diyordu falan diyecekler. Ben öyle görüyorum. Hep öyle ilerliyor süreçler. Önemli değil. İlk biz bildiğimizi söyleyelim, paylaşalım da amacımız o zaten. Bu yayınları yapma amacımız o. Biz bildiğimizi söyleyelim, paylaşalım. Faydalanmak isteyenler buyursunlar. Faydalanmak istemeyip saçmalıyor bu diyenlere de hoş geldiniz. Ona saygı duyuyorum. Hiç yadırgamıyorum yani.
Peki Türker, çok teşekkür ederim.
Durum bu.
Sana iyi bir hafta sonu diliyorum. Bu ara bayağı yoğunsun galiba.
Oldukça.
Haftaya görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederim abi. Herkese iyi hafta sonları olsun. Gerçekten çok yoğunum. Kimse kusura bakmasın. Cevap verebildiğim kadar konulara vermeye çalışıyorum. YouTube yorumlarında yazmaya çalışıyorum. Cevap veremediğim dostlar varsa lütfen alınmasınlar. Gerçekten biraz fazla yoğun bir süreç geçiriyorum bu aralar.
Peki. Tamam Türker, haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.